Nedim Şener. FETÖ'cü doktorlar sahte doktor kadar konuşulmadı. Sonuç A K P'li vekile FETÖ'cü doktor eliyle suikast. Günlerdir sahte doktor Ayşe Özkiraz'ın konuşulduğu Türkiye'de, halen devlet hastanelerinde görev yapan ya da deşifre olduğu için kamudan ihraç edilip özel sektörde çalışan binlerce FETÖ'cü doktor neden konuşulmuyor? Çünkü Ayşe Özkiraz kolay lokma, medya için eğlenceli malzeme, yalanlarının utancını yaşaması, tutuklanıp hapse atılması yetmedi, yedi sülalesiyle konuşup iyice rezil etmeye doyamadılar. Peki sağlık sektöründeki FETÖ'cüleri konuşmayacak mıyız? Konuşmalıyız. Neden mi? FETÖ üyeliğinden altı yıl on buçuk ay hapis cezası almış ve Ankara'da özel K hastanesinde görev yapan Ali Akçay isimli FETÖ'cü, Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekili İsmail Ok'u mesleğini kullanarak öldürmeye kalktı da ondan. Özelde FETÖ'cü doktor. Amerika'da FETÖ'ye bağlı bir vakıfta iki yıl yöneticilik yapan Ali Akçay isimli FETÖ mensubu doktor hakkında ölümden kıl payı kurtulan İsmail Ok'un şikayeti üzerine kasten öldürmeye teşebbüsten soruşturma açıldı. Ankara Cumhuriyet Savcılığı Ali Akçay'ı adli kontrolle serbest bıraktı. Sahte doktorluk yapan ve kimseye zararı dokunmamış Ayşe tutuklu ama öldürmeye teşebbüs eden, hakkında altı yıl on buçuk ay hapis cezası bulunan FETÖ'cü doktor Ali Akçay serbest. Fethullahçı terör örgütü üyesi, irtibatı ve iltisakı olan ve ihraç edilen öğretmen öğretmenlik yapamıyor. Asker askerlik yapamıyor. Polis polislik yapamıyor. Hakim hakimlik yapamıyor. Savcı savcılık yapamıyor ama doktor doktorluk yapabiliyor. İşte gelinen sonuç, mesleğini kullanarak kasten öldürme girişimi. Maalesef uyarım gerçek oldu. on beş Temmuz darbe girişiminden bir süre sonra bir üniversite rektörü bana, sen her özel hastaneye gitme, FETÖ'cü doktorların ne yapacağı belli olmaz, ihtiyaç olursa beni ara demişti. Malum P K K'lılarla FETÖ'cülerin benden nefret ettiği bir gerçek. İyi niyetle beni uyaran rektörümüzün sözlerini Temmuz ayında sağlık sektöründe FETÖ yapılanması konusunda yazdığım yazılardan sonra C N N Türk'te katıldığım programda da aktarmıştım. Aylar önce söylediğim şey gerçek oldu. Özel sektörde çalışmasına izin verilen FETÖ'cü bir doktor, mesleğini kullanarak bir Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekili olan İsmail Ok'u öldürme girişiminde bulundu. FETÖ'ye karşı açıklamalar yaptı. İsmail Ok, milletvekili olduğu İyi Parti'nin FETÖ, P K K, H D P ve Sorosçular konusundaki tutumunu ve işbirliğini eleştirerek istifa edip bağımsız olmuştu. FETÖ ve P K K H D P karşıtlığı iyi bilinen İsmail Ok, bir süre sonra Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçmişti.
otuz Eylül'de gribal enfeksiyon şikayetiyle eşiyle birlikte Ankara'da Özel K Hastanesi'ne yürüyerek giden İsmail Ok'a gribal rahatsızlıkla ilgisi bulunmayan, kalp ve solunum kaslarını durduran, yavaşlatan bir ilaç verildi. Ameliyat öncesi yoğun bakıma girecek hastalara uygulanan bir ilacın verilmesinden bir süre sonra İsmail Ok'un kalp ve solunumu durdu. Kalp masajıyla hayata döndürülüp yoğun bakıma alınması gerekirken bir ağız maskesiyle sedye üzerinde tomografi çekimine götürüldü. Eşinin genç bir hekim olan oğluna haber vermesiyle tedavinin doğru yapıldığına ilişkin şüphe doğdu. Ya sakatlık ya ölüm. Sonrasında yoğun bakıma alınan ve entübe edilen İsmail Ok'a o ilacı veren hastanedeki doktorlar, kesin sakat kalır ama beyinde ne kadar hasar olur onu bilemeyiz dedi. Bunun üzerine İsmail Ok'un oğlu, Sağlık Bakanlığı ile temasa geçip gece yarısı entübe şekilde babasının Ankara Şehir Hastanesi'ne nakledilmesini sağladı. Orada tedavi sonucunda hayat belirtileri başladı. Ömür boyu sakat kalmaktan, hatta ölümden bu şekilde kurtulmuş. yedi Ekim'de doktor ve hastane hakkında suç duyurusunda bulunana kadar da İsmail Ok ve ailesinden söz konusu ilacın verildiği saklanmış. Uzman heyet tarafından hazırlanan bilirkişi raporunda da söz konusu ilacın grip tedavisinde kullanılmadığı belirtilmiş. Kasten öldürmeye teşebbüs suçundan tutuklanması talep edilen doktor, adli kontrolle serbest bırakılmış. Mankurtlaşmış beyinler. Daha önce de söyledim ve yazdım. Her meslek kutsaldır ama hekimlik dünyanın her yerinde ayrı bir değer görür. Ama bir FETÖ mensubu için ne hekimlik, ne öğretmenlik, ne askerlik, ne polislik, ne hakimlik ve savcılık FETÖ mensubu olmaktan önemli değildir. Onların mankurtlaşmış kafaları böyle çalışıyor ama bizlerin bunu öğrenmesi için bakalım kaç kötü olayın yaşanması gerekecek. Nedim Şener, Hürriyet. Hüseyin Likoğlu. on beş Temmuz başarılı olsaydı nasıl bir masa kurulurdu? Hablemitoğlu cinayetinin iddianamesinde yer alan bilgiler Türkiye'nin son on yılda yaşadığı siyasi olaylara ışık tutuyor. İddianamede Fethullah Gülen, Mustafa Özcan ve Enver Altaylı'dan sonra dördüncü sırada gelen Aydın Köstem'in evinde yapılan aramalarda Amerikan istihbaratı C I A için hazırladığı anlaşılan bir raporda yer alan bilgiler, Türkiye'nin nasıl bir karanlık senaryoyla mücadele ettiğini gözler önüne seriyor. İddianamede yer alan ifadeye göre Köstem, Enver Altaylı'nın kendisini ziyaretiyle ilgili şunları söylüyor. O tarihten birkaç gün önce birlikteyken Recep Tayyip Erdoğan'ın çok kısa bir süre içinde tasfiye edileceği, kendisi ve ailesinin yakınlarıyla birlikte öldürüleceği veya hapse atılacağını kin kusarak bana söylemişti.
Sonra ne mi oldu? Yine Köstem'in ifadesine göre Enver Altaylı'nın kin kusmasından birkaç gün sonra on yedi yirmi beş Aralık polis yargı darbe girişimi olmuş. Filmi biraz geriye saralım, iki bin on bir seçimleri sonrasının Türkiye'sinde olanları şöyle bir hatırlayalım. iki bin on iki MİT krizi, Fethullahçı terör örgütünün medyasında Erdoğan'a ömür biçen haberler ve Gezi kalkışması. Fethullahçılar gizli kapaklı toplantılarda Erdoğan öyle ya da böyle gidecek diyordu. Şimdi ilk sorumuzu soralım. Erdoğan'a ömür biçilen bu dönemde olup bitenleri başka kimler biliyordu? Soruyu biraz daha açalım. AK Parti içinde bunlardan kimlerin haberi ve beklentisi vardı? Biraz daha ileri gidelim. AK Parti içinde bunlardan haberi olanlar şimdi neredeler? Bu sorular burada dursun. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk darbe yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta yapıldı. yirmi yedi Mayıs bu topraklarda daha önce yapılmış darbelerin devamıydı. Ama Cumhuriyet'ten sonra ilk darbedir. on iki Mart, on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat darbeleri, yirmi yedi Mayıs darbesini ve rejimini tahkim etmek için yapılmış darbelerdir. Her şeyi göze aldılar. yirmi yedi Nisan e-muhtırasına milli iradenin meydan okuması yirmi yedi Mayıs rejiminin gerilemesinin başlangıcı oldu. iki bin yedi yılında anayasa değişikliğine gidilip Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilmesinin kabulüyle yirmi yedi Mayıs rejimine büyük darbe vuruldu. on yedi yirmi beş Aralık yirmi yedi Mayıs rejiminin gerileyişini durdurma hareketiydi. iki bin on dörtte yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminde halk ilk kez Cumhurbaşkanını seçecekti ve en güçlü aday Erdoğan'dı. Onun için kinle Erdoğan'ı öldürmek dahil engellemek için her şeyi göze aldılar. on beş Temmuz yirmi yedi Mayıs rejiminin huruç hareketidir. İyice köşeye sıkıştıkları için kuşatmayı kaldırmak adına ölmeyi, ifşa olmayı göze alarak darbeye kalkıştılar. on beş Temmuz'u planlayanlar şüphesiz başarısızlık durumunda da ne yapacaklarını planlamışlardır. Ve nitekim başaramadıkları için B planını devreye aldılar ve o plan hala devrede. Başarısızlık planının ipuçları ise Enver Altaylı'nın hüküm giydiği iddianamede yer alıyor. Altaylı'nın dijital materyalleri üzerinde yapılan araştırmada Amerika'da kaçak yaşayan FETÖ'cü Bilal Ekşili ile yazışmalarına ulaşılmış. Bu yazışmalarda Altaylı yeni yol haritasını anlatırken şu ifadeleri kullanıyor. Türkiye'de muhalif güçlerin tamamı birlikte hareket etmeli. Altaylı'nın bu temennisinin ardından gerçekten de Türkiye'deki muhalifler birlikte hareket etmeye başladı. iki bin on sekizde başlayan birliktelik yuvarlak masa etrafında kurumsal hale geldi. Yuvarlak masa önceki gün beklenen anayasa teklifini duyurdu. Sayfalarca laf kalabalığında teklifin püf noktasını Cumhurbaşkanı'nın görev süresi oluşturuyor.
Görünürde Cumhurbaşkanını halkın seçmesi öneriliyor ancak görev süresi yedi yıl olacak. yedi yıllık Cumhurbaşkanlığı görev süresi yirmi yedi Mayıs rejiminin ürünüdür. Başbakan Menderes ve iki bakanını asarak yirmi yedi Mayıs rejimini ihdas edenler, halka güvenmedikleri için direkt halkın egemenliğini bypass ederek bu Cumhurbaşkanlığı modelini inşa ettiler. B planını görebilmek. Kendi adamlarını Cumhurbaşkanı seçtirmek için de meclisin üzerinde savaş uçakları uçurdular. yirmi yedi Mayıs rejimiyle kurulan vesayet düzeninde her Cumhurbaşkanlığı seçiminde kriz çıktı. Kimi zaman baskı, kimi zaman darbe yaparak Çankaya'ya istediklerini oturttular. Onlara rağmen Cumhurbaşkanı seçilenlerin ömrü kısa oldu. Şimdi gelelim final sorularına. on yedi yirmi beş Aralık'ta Erdoğan öldürülseydi veya tutuklansaydı nasıl bir hükümet ortaya çıkardı? İkinci ve en önemli soru, on beş Temmuz darbe girişimi başarılı olsaydı nasıl bir masa kurulurdu ve o masada kimler yer alırdı? İşte bu sorunun cevabını görürsek, o zaman on beş Temmuz'u planlayanların B planını da devre dışı bırakmış oluruz. Hüseyin Likoğlu, Yeni Şafak.